Nasılsın?
Çok şükür.
Arkadaşın yok mu bugün hiç?
Yok, bugün hiç yok arkadaşım. Tek cuma günü geldi. Daha yeni.
Dediler Furkan'ın arkadaşı yok, dedim ziyarete gidelim ya.
Teşekkür ederim.
E babanı da çağırmışsın.
Evet, o da geliyor ya hocam.
Niye geliyor öyle değil mi? Hocam bir şey var mı? Ağır bir şey yok. Sana birkaç tane kitap gönderelim. Kitap oku.
Olur.
Gönderiyorum.
Biraz tedirgindi. Eğer
Anneni ara bakayım. Aysun Hanım. Biz geldik Furkan yalnız kalmasın diye.
Ya çok teşekkür ederim Sayın Valim. Gerçekten dertlerimi nasıl anlatabilirim size bilmiyorum. Biliyorum siz çok öğrenci dostusunuz. Herkese yardım ediyorsunuz. Herkese. Ablam size ulaşmaya çalışmış. Çok şükür ulaştılar. Hemen geri dönüş sağladılar. Doktorlarımız, başhekimimiz hepsi çok yardımcı oldular. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Hocam size söylüyor teşekkürler. Buradalar hepsi. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Furkan'ın durumu da iyi. Ona kitap göndereceğim. 6 saat sonra da hem yemek göndereceğiz. Bizim kesme kadayıf var. Onları yedireceğiz. Sen rahat ol.
Benim böyle bugün var ya, oradaki herkes elim, kolum, gözüm oldu. Şu an babası yolda, hemen çıktı ama siz benden önce yetiştiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Kendinize dikkat edin. Furkan'ın da selam var.
Görüşürüz.
Oğlum öpüyorum anneciğim seni. Allah şifa versin.
Görüşürüz denir mi? Görüşürüz anneciğim. <laughs> De bakayım.
Görüşürüz anne.
Hadi. Kitap gönderiyoruz sana. 6 saat sonra da bütün kata kesme kadayıf ikram ediyor. Tamam. Hadi çok geçmiş olsun. Allah acil şifa versin. Hocam istersen yemek yeme, bekle bence. <laughs> Doğru söylüyor.
Hocam biraz
Bak sen sahipsiz değilsin. Erzincan'a hoş geldin. Görüşürüz.